Kendi kimliğinden, hayatından nefret eden insanların yarattığı mutsuzluk, olumsuzluk havası seni esir almasın. Hayattan daha çok zevk almaya ihtiyacın var. Ama bunları onların yanında yapamazsın. Sınırlarını aşman mutlak bir zaruriyet. Çünkü idare eder yaklaşımı bazen büyük bir trajediye dönüşebilir. Hayat üstüne abanmakta ne kadar ileri giderse gitsin, sahiden cesurların cesaretini asla kıramaz. Belki seni yorar ama kıramaz. Çünkü bir kez yumruğu yedin mi nasıl konuşacağını, nasıl davranacağını öğrenirsin. Çünkü bir kez yumruğu yedin mi büyük bir aydınlanma gelir o başının etrafında dönen yıldızlar eşliğinde. Bir kez yumruğu yedin mi hayatındaki her şey ama her şey değişir. Gadre yani haksızlığa uğramış, dayak yemiş, örselenmiş çocukların yapabileceği şeyleri sen bile tahmin edemezsin. Üzgünüm ama söylemeliyim. Güzel çiçekler bokla büyür. O yumruğu yemelisin.